Kız. Kız. Gebe misin kız?
Anne. Evet.
Narinim. Bak o sarı çıyan sana hiç rahat vermez. Bebeğini falan alır, bir kötülük yapar. Sen en iyisi bana ver bebeğini, çocuğunu, ben bakayım ona. Olur mu? Yastığına gelemez hem. E sonra alırsın çocuğu büyüyünce.
Yok anne. Anne. Anne bırak! Bırak bebeğimi alma! Anne! Bırak! Ay! Anne bırak beni. Bırak. Anne! Bırak bebeği! Bırak! Anne bırak bebeğimi! Ay bırak.
Narin, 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 Narin. Rüya görüyorsun. Tamam, tamam, tamam. Tamam geçti. Al bakayım suyu.
Anne, annem de rüya mıydı bilmiyorum, geldi konuştuk.
Tamam geçti. Bak ben senin yanındayım, tamam. Ne gördün anlat bakayım rüyanda.
Çok korkunçtu Fırat. O kadar korkunçtu.
Tamam tamam hadi iç biraz daha iç. Hadi gel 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 yat. Geçti. Tamam. Geçti.